Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir kara. Ne hayasızca taşıyor ki, ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler, rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır o mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel Esma öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü haram. Öteden saikalar parçalıyor ahmak. Veriden zelzeleler kaldırıyor ahmak. Bomba şimşekleri beyninden inip her süperin. Sönüyor göğsünün üstünde. O arslan neferi yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm mindirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş çipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağlar, sağlar. Saçıyor zırha bürünmüşte o namerdeler. Yıldırım yaylı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman olduğu büyüsü bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner aslından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına rağm? Çünkü tesis ilahi o metin istikam. Sarılır indirilir mevkii mustahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer. Bu göğüsler sehudanın ebedi serhaddi. O benim sunu bediğim onu çiğnetme dedi. Asının nesli diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. Orkü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecda dinerek öpse o pak değer. Ne büyüksün ki, kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her ettiğin edvara da yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istiyab. Bu taşındır diyerek, kabeyi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridan ile kanayan lahdine çeksem bütün ejram ile mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli süreyayı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mektabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırada. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i kılıc aslan gibi iclerine ettin hayra. Sen İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ruhunla beraber gezer ecramadın, sen ki asara gömülsen taşıyacaksın hey ha sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat ey şehit oğlu şehit isteme benden makber, sana ağ açmış açmıştırıyor peygamber